Şimdi illere geçelim. Çünkü artık yarışın noktalandığı bazı iller var.
Hı hı.
Noktalanmış diyebilir çünkü farklar gerçekten çok. Ee, biz bunu artık bir sıcak yarış diyoruz ya. Burası soğuk.
Soğudu.
Mesela soğudu burada. Açılan sandık oranı yüzde yetmiş sekiz virgül sekiz mesela Rize'de. Rahmi Metin yüzde elli beş virgül sıfır altı, Cemil Çolak yüzde on yedi virgül seksen almış.
Tabii Rize'ye göre normalde düşük bir oran, onu söyleyelim.
Öyle mi?
Yani Rize'nin aldığı daha önceki e, seçim e, zaferlerinin yüzde altmış beş yetmişler seviyesinde olduğunu e, net bir şekilde görüyoruz.
Evet.
Aslında bu da yeniden refaha giden Cumhur İttifakı seçmeninde karşımıza çıkıyor.
Giden o. Yani yüzde on oraya geçmiş gibi görünüyor. Evet.
Yaklaşık üç dört hafta önce ben de Rize'deydim. Oradaki e, Rize'deki hem belediye başkanı adaylarıyla, il teşkilatıyla otuz bir Mart akşamı size bakacağız ne almışsınız demiştim ama geçtiğimiz yıllardan düşük almışlar.
Evet.
Onu söyleyelim ama Türkiye ortalamasından şu gün itibariyle yüksek aldıklarını da ifade etmiş olalım.
Mesela C H P yüzde on iki almış. Bu normal bir oran mıdır C H P için?
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin hemen hemen ortalamada aldığı bir oran ki iki bin yirmi üçte milletvekili de çıkarmışlardı Rize'den.
Hı hı.
Yıllar sonra Cumhuriyet Halk Partisi Rize'den milletvekili çıkarma başarısı göstermişti.
Evet, diğer bir ile geçelim arkadaşlar.
İlçelerde de bildiğim kadarıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nde birkaç tane artış var Rize'de.
Sakarya'ya geçtik. AK Parti Yusuf Alemdar yüzde kırk yedi virgül sıfır dört, C H P en yakın aday Azize Çeroğlu yüzde on sekiz virgül dokuz, açılan sandık oranı yüzde elli. yüzde elli ama herhalde artık bu oran kapanmaz diye düşünüyorum.
Bu oran yani kesin, kesinlikle Yusuf Alemdar'ın seçimi kazandığını burada ifade edebiliriz.
Yani hepsini de alsa bundan sonra. Evet. Hı hı.
Ama burada da e, özellikle Sakarya'da bile AK Parti'nin e, kalesi olarak değerlendirebileceğimiz büyük şehirlerden bir tanesi.
Hı hı.
Burada da seçmenin bir uyarısı olduğu çok aşikar bir şekilde gözüküyor.
Mesela Saadet Partisi'nin yüzde on ikilik bir oranı var.
Evet.
Ki öyle baktığınızda hani muhafazakar seçmenin bir hayli yüksek bir oran bu.
Yani yüzde altmış beş altmış seviyelerinde potansiyeli var AK Parti'nin, Cumhur İttifakı'nın Sakarya'da.
Evet.
Bir miktar burada azalma görüyoruz.
Ve Erzurum'a geçelim. Erzurum'da AK Parti'nin kalelerinden biri yüzde altmış dört virgül dört açılan sandık oranı. Burada da artık seçim sonucu belli oldu diyebiliriz. Mehmet Sekmen yüzde kırk dokuz virgül seksen yedi. İyi Parti Fatma Canan Uçar yüzde yirmi iki virgül kırk dokuz. DEM Parti'de yüzde altı virgül dokuz. Burada diğer benim dikkatimi çekti yüzde yirmi.
Burada da e, muhtemelen e, Yeniden Refah Partisi'nin e, bir adayı var.
Hı hı hı.
Bildiğim kadarıyla oraya çok yüksek oranda bir oy gitmiş olabilir. yüzde altmış dört artık üç sandıktan ikisinin sonucunu biz burada görüyoruz.
Biliyoruz, evet.
Yani burada e, yüzde e, nereden baksanız yüzde yüzlük bir fark var. Yani kırk altı bin e, en yakın aday, yüz iki bin Mehmet Sekmen'e oy aldığını düşünürsek e, burada artık Mehmet Sekmen'in e, ipi göğüslediğini söyleyebiliriz.
Tabii. Burada peki AK Parti'nin oranında bir düşüş var mı?
Buralarda da düşüş var tabii ki. yüzde yetmişler potansiyelini görme ihtimali var.
Yani elli beş altmış yetmiş, evet, evet.
altmış altmış beşler arasında bir seçim kazanması bekleniyordu en azından seçim öncesinde.
Hı hı.
Tabii burada katılımı göremiyoruz. Ne kadar bir katılım olmuş?
Evet, açılan sandık oranını görüyoruz.
E, muhtemelen katılımda.
E, katılım oranını sık sık vurguluyorsunuz. Burada şu sonucu çıkarıyorum ben. Yani AK Parti seçmeni mi gitmedi?
Bu oy oranı düşüşlerini
AK Parti seçmeninin çok büyük bir oranda gitmediğini söyleyebiliriz. Şimdi Cem Öğretir mesela anketlerle ilgili, yani ben de mesela sosyal medyadan bir anket açıklamadım ama kendi tahminimi yayınlamıştım İstanbul'la ilgili.
yani karşı bir partiye oy vermedi. Hı hı hı.
Ve bu tahminimizi şuraya dayandırdık. Kamuoyu araştırmalarına baktığımda İstanbul'da özellikle on iki puanlık bir kararsız seçmen vardı. Bu kararsız seçmenin üç puanı muhalefete, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren seçmeni oluştururken dokuz puanı e, Cumhur İttifakı seçmeniydi.
Hı hı hı. Hı.
Yani kararsızlar dağıtılmadan iki puan önde çıkan Ekrem İmamoğlu'nun kararsızların Cumhur İttifakı'nı tercih etmesi, Cumhur İttifakı seçmeninin Cumhur İttifakı'nı tercih etmesi sonucunda Murat e, Kurum'un kazanabilme potansiyeli iki puan gibi ön plana çıkıyordu. Ama burada şunu gördük, bu seçmen sandığa gitmemiş.
Gitmemiş.
Gidenler de uyarı noktasında başka adayları tercih etmiş. Aslında bizim bugün şu anda karşımıza çıkan sonucu net bir şekilde okuduğumuz e, durumu net bir şekilde böyle anlayabiliriz. Bunu rahatlıkla ifade edebilirim.
Evet.
Yani Konya'dan bahsediyoruz örneğin mesela.
Konya ile devam edelim. Evet. Yani mesela Konya, evet, bu da aslında çok da e, hani sürpriz diyebileceğimiz bir sonuç. Yani oy oranı manasında söylüyorum.
Yani tabii yüzde yirmi iki virgül yirmi iki Yeniden Refah Partisi'nin e, oy oranına sahip olması.
Elbette AK Parti. Evet. Evet.
Evet, muhafazakar bir seçmen, Refah Partisi'nin, özellikle eski Refah Partisi'nin e, olduğu dönemde Konya kalelerinden bir tanesiydi ama AK Parti'nin burada yüzde altmışların üzerinde çok fazla seçim kazandığını hatırlıyoruz.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla burada bir aşağı yönlü ivmelenme karşımıza tekrar çıkıyor.
Yani yaklaşık bir yüzde onluk kayma söz konusu belki de Yeniden Refah Partisi'nin.
on on iki bandında bir kayma var. Dolayısıyla her yerde aslında kazandığı yerlerde de AK Parti'nin, Cumhur İttifakı'nın aynı uyarıyla karşı karşıya kaldığını söyleyebiliriz.
Keza Trabzon'da yüzde kırk sekiz virgül sekiz, artık yüzde elliye yakın bir oranda açılmış sandıklar. Ahmet Metin Genç yüzde elli virgül doksan dört AK Parti adayı, C H P adayı Hasan Süha Saral da yüzde yirmi dokuz. Trabzon'da da sonuç artık belli dememiz mümkün.
Tabii. Yani Trabzon zaten çok sürpriz beklemediğimiz, hatta en rizikosuz yerlerden biriydi. Tıpkı Erzurum ve Konya gibi, hatta Rize gibi.
Konya gibi, evet.
Burada da altmış altmış beş bandından yüzde ellinin biraz üzerine düşme söz konusu.
Orada da işte Yeniden Refah'ı görüyoruz zannediyorum orada yüzde...
Yeniden Refah var. Diğer partilere de bir kayma söz konusu gördüğümüz kadarıyla. Çünkü diğer partilerin yüzde on bir bandında oyunun çıkması da e, yüksek bir oran.
Evet. Bir hayli yüksek. Trabzon'dan sonra hangi ile geçiyoruz arkadaşlar onu da görelim. yüzde kırk sekiz virgül sekiz Trabzon'daki e, seçim sonucu artık netleşti diyebiliriz. Gerçi yüzde elliden sonra tam net diyebiliriz de aradaki fark yüzde otuz civarında.
Çok yüksek bir oran, evet.
Evet, yüzde yirmi civarında olduğu için.
Yani elli bine yakın şu anda bir fark var.
Evet. Isparta'ya geçtik. Açılan sandık oranı yüzde elliyi geçmiş, elli dört buçuk. AK Parti Şükrü Başdeğirmen yüzde kırk iki virgül dokuz. C H P'den Atakan, Atakan Yazgan yirmi bir virgül kırk iki. İYİ Parti burada yüzde on yedilik bir oy oranına ulaşmış. Diğer partiler ondan da yüksek, yüzde on dokuz.
Evet, yani burada zaten Isparta'da yıllardır belediye başkanlığı görevini sürdüren Şükrü Başdeğirmen önemli bir oy oranıyla kazanmış gözüküyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin baktığınızda tabii yüzde yirmi bir bandındaki oyunun daha önceki seçimlere göre biraz daha yukarıda olduğunu ifade edebiliriz. Burada da benzer bir uyarı durumu söz konusu. Diğer partilere giden oy oranlarından net bir şekilde anlayabiliriz.
Evet. Son olarak bir ilimiz daha gelecek. O ilimizi de görelim. Böylelikle farklı bir şekilde kazandığı AK Parti'nin illeri görüyoruz. Kayseri, AK Parti Memduh Büyükkılıç yüzde otuz sekiz ve Yeniden Refah Partisi ile orada yarış geçmiş belli ki. Abdullah Özkırış yüzde on sekiz virgül altmış üç, yüzde kırk bir açılan sandık oranı. Ama burada da diğer partilerin yüzde otuza yakın oyu var.
Şimdi burada da dağılma söz konusu. Yani Kayseri dediğimiz zaman gözümüzü kapatıp Cumhur İttifakı diyebileceğimiz, yani yüzde ellilerin altmışların üzerinde seçim kazandığını hatırladığımız bir e, AK Parti Cumhur İttifakı gerçeği var.
Evet.
Burada e, Kayseri plakayı yakalamış gözüküyor otuz sekizle.
<laughs> Evet, otuz sekizde doğru.
Ama yüzde kırk bir yani yüzde altmış bandında bir sandığın açılacağını düşünürsek e, biraz daha belki yukarı yönlü veya farklı sonuçlar çıkabilir.
Evet, kırka, kırka doğru gidebilecek bir oran olabilir. Ee, Elazığ'da büyük bir ihtimalle artık tamamlandı. Çünkü yüzde seksen ikisi açılmış sandıkların ve AK Parti adayı Şahin Şerifoğulları yüzde otuz sekiz virgül üç ile, üç ile e, ipi göğüsleyen kişi gibi görünüyor. Yeniden Refah Partisi Faruk Septioğlu yüzde yirmi virgül yetmiş beş, C H P yüzde on altı, diğer yüzde yirmi dört virgül seksen. Bu diğerler gerçekten çok yüksek. Yani e, ben daha önceki seçimlerden hatırlıyorum.
Evet, normalde üç, beş, yedi, on, e, yani en yükseği on bandında çıkar normal şartlarda ama burada aslında bir eşit dağılım da söz konusu.
Manidar gerçekten.
Tabii burada özellikle Cumhur İttifakı'nın büyük şehirler dışında ayrı ayrı girdiğini de ifade etmemiz lazım. Yani bunun içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayı da var.
Tabii doğru, doğru.
Yani yüzde on iki on üç bandında onun oy aldığını düşünürsek geriye kalan e, diğer partilerin on dört puan gibi bir oy aldığını ifade edebiliriz.
Var, evet.
yüzde seksen iki virgül üçe gelmiş. Artık burada sonuçlar hemen hemen e, bitmiş seviyesinde diyebileceğimiz ve Şahin Şerifoğulları'nın artık e, belediye başkanlığına devam edeceğini ifade edebiliriz.
Netleşti diyebiliriz. Evet. Peki sevgili arkadaşlar, başka illerimiz var mı? Tamam. Ferhat Bey, şimdilik teşekkür ediyorum size. Şimdi Haktan Uysal'a ve Nihan Günay'a bırakalım sözü. Onlar oradan devam etsinler. Rahat masa dediğimiz yerden.
Teşekkür ederiz.
<laughs>